Herkese merhaba. Bu videomda doğa içinde yaşamının bana kazandırdıkları ve benden götürdüklerini paylaşacağım sizinle. Doğa içinde yaşamak, düşünmesi bile insanı huzurla dolduruyor değil mi? Sanki her gün bir tatil, her nefes doğadan alınan bir armağan gibi. Şehir hayatının karmaşasından, kalabalığından uzaklaşıp doğanın kucağına kendimi bıraktığımda ilk hissettiğim şey buydu. Huzur. Ancak elbette her güzel şeyin bir bedeli var. Doğada yaşamak da bana bunu defalarca hatırlattı.
You're like a song that I sing in the morning on a perfect holiday. You're like the warmth of the sun on my skin when clouds look gray. You're like the joy of a trip that is coming to a place with ocean view. You're like an old familiar friend when all is new.
You like the sound of the raindrops drumming on a first summer day. You like the scent of coffee brewing in the morning. You like the crackling of a fireplace on a chilly winter night. You like a cabin made for two while outside is snowing. Oh, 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 oh,
And every time I take a look into your eyes, I get the feeling you know. Do you know that I know that you know? Do you know that I know that you know? 'Cause you're lighting up the place just like a movie scene wherever you go. And do you know that I know that you know? Do you know that I know that you know?
And when you drop one of your smiles, the sound of tears and violence rise. 'Cause your laughter is the soundtrack of my life. The soundtrack of my
Soundtrack of my life. The soundtrack of my life. You're like a song that I sing in the morning on a perfect holiday. You're like the warmth of the sun on my skin when clouds look gray. You're like the joy of a trip that is coming to a place with ocean view. You're like an old familiar friend when all is new. When all is new. You're like a song that I sing in the morning on a perfect holiday. You're like the warmth of the sun on my skin when clouds look gray. You're like the joy of a trip that is coming to a place with ocean view. You're like an old familiar friend.
Burada her sabah doğa içinde yürüyüşe çıktığımda doğanın bu etkisini yeniden hissediyorum. Etrafıma bakınca gün doğumunun ormana verdiği huzurlu renklerin arasında kayboluyorum. Bu anı yaşamak şehirde pek de mümkün değil. Doğanın en büyük hediyesi sanırım insanın ruhunu dinginleştiren sükunet. Şehirde geçirilen yılların yorgunluğu, stresli iş temposu, trafik gürültüsü burada yok. Kendime ve sevdiklerime daha çok vakit ayırabiliyorum. Eskiden şehrin gürültüsünde bile kendi sesimi duyamazken burada zihnim daha berrak, düşüncelerim daha da düzenli.
Doğanın bir diğer nimeti ise doğal besinler. Şehirdeyken marketten aldığım sebzelerin tadını buradayken neredeyse unutuyorum. Bahçemde yetiştirdiğim sebzeleri kullanarak hazırladığım salataların, yemeklerin lezzeti bambaşka oluyor. İlk kez toprağa domates fidesi ektiğimde içimde tarifsiz bir heyecan vardı. Günlerce sabırla bekledim. Büyümelerini izledim. Nihayet meyve verdiklerinde o domateslerin tadı çocukluk günlerime götürdü beni. Her lokmada doğanın bana sunduğu saflığı hissettim. Tabii ki ancak bu doğal yaşama alışmanın bazı zorlukları da var. Örneğin sebzeler bazen böceklerle mücadele etmek zorunda kalabiliyor. Bazı ürünler istediğim gibi yetişmeyebiliyor. Ama bunların hepsi doğanın sunduğu döngünün bir parçası olarak beni eğitiyor. Doğa içinde yaşamak teknolojiden kopmayı da beraberinde getiriyor. Şehirdeyken her an internete bağlı ve teknolojinin sunduğu kolaylıklara bağımlıydım. Ancak burada teknolojiyi ne kadar az kullansam o kadar mutlu olduğumu fark ettim. Günüm sosyal medya ya da ekran karşısında değil, doğada geçiyor. Elbette bazen hava durumuna göre elektrik sorunları yaşanıyor. Özellikle yağışlı günlerde internet bağlantısının kesildiği ya da sinyalin azaldığı zamanlarda işler biraz zorlaşabiliyor. Bu durum başta beni endişelendirse de zamanla kendi ritmimi buldum. Şimdi elektriksiz bir akşam geçirme fikri bana keyifli bir macera gibi geliyor. Doğa içinde yaşamanın getirdiği bir başka gerçeklik ise doğanın koşullarına göre yaşamak zorunda kalmak. Şehirde hava koşullarını çok düşünmezken burada her şey o günün hava durumuna göre şekilleniyor. Bir gün şiddetli bir yağmur başladı ve bahçedeki küçük sebze yatağım su altında kaldı. İlk başta panikledim. Ancak doğanın gücü karşısında yapabileceklerim sınırlı idi. Bunu anlamam gerekiyordu. O an şehirde alıştığım her şeye sahip olma konforunun burada geçerli olmadığını fark ettim. Doğa insana mütevazi olmayı öğretiyor.
Where I am, or waiting for me to come home. Staying up till 3 a.m. I'm always out on the town.
You're nowhere to be found. And when our song comes on, I just hum along and order another round.
Doğada yaşarken zaman farklı akıyor. Şehirde her şeyin hızla akıp gitmesine alışmıştım. Ancak burada doğanın ritmine uyum sağlamak, zamanı daha yavaş yaşamak demek. Her sabah güneşin doğuşunu izlemek, akşam yıldızların altında yürüyüşe çıkmak bana hayatın ne kadar kıymetli olduğunu hatırlatıyor. Bu huzurlu döngüde yaşam daha gerçek, daha anlamlı geliyor. Şehirde sürekli bir şeylere yetişme telaşı varken burada hayat daha sade ve daha kendiliğinden. Şehirde sürekli bir kalabalık var. Adım başı birilerine rastlamak, kafelerde dostlarla buluşmak mümkün. Ancak doğada sosyal yaşam sınırlı. Başlarda bu durum zor geldi. Yalnız kalmanın getirdiği boşluğu hissettim. Fakat zamanla bu yalnızlık kendimle daha derin bir bağ kurmama yardımcı oldu. İnsan kendini dinleme fırsatı buluyor ve bu çok kıymetli. Bana yakın olan tek komşumla sohbet ederken fark ettim. Burada her dostluk daha samimi, her sohbet daha anlamlı. Doğada yaşamayı sevmeme rağmen şehirde bulduğum bazı kolaylıkları aradığımda oluyor tabii. Şehirde marketler, sağlık hizmetleri, sosyal etkinlikler bir adım ötemdeydi. Ancak burada en ufak bir ihtiyacım için kilometrelerce yol gitmek zorunda kalabiliyorum. Mesela kargo bana oldukça uzak. Bir gün şehirden alışveriş yapıp dönerken fark ettim ki artık hayatımda her şey daha planlı olmalı. Bu zorluklar aslında beni daha organize ve daha hazırlıklı biri yapıyor. Doğada yaşamayı tercih etmek tüm bu avantajlar ve dezavantajlar göz önünde bulundurulduğunda bir yaşam tarzı seçimi. Şehirde kolaylıklarla dolu hızlı bir hayat var. Doğada ise dingin, sade ama bazı zorluklarla dolu bir yaşam var.
Benim için doğanın içindeki bu sakinlik şehrin sunduğu tüm kolaylıklardan daha kıymetli. Doğanın kucağında kendi iç sesimi dinleyerek yaşamak bana gerçekten yaşadığımı hissettiriyor. Şehir hayatının sunduğu o sürekli hareket ve uyaranlara karşı burada basit ama tatmin edici bir yaşam var. Bu tercihi yaparken kazandıklarımı ve bazen kaybettiklerimi göz önünde bulunduruyorum. Çünkü her iki yaşamın da kendine has bir güzelliği ve bedeli var.